Arkadaşlar selamlar, hepiniz BasitYZ kanalına hoş geldiniz. Bugün kemerlerinizi bağlayın çünkü size sadece bir yapay zeka aracı göstermeyeceğim. Size YouTube'da potansiyelli bir altın madenin anahtarını vereceğim. Şimdi örnek olarak bu İranlı sanatçının kanalını izleyin. Hamit Sahari, İranlı bir sanatçı. Messi ve Ronaldo ve diğer futbolculardan karton yapıyor, animasyon yapıyor ve videoları milyonlarca kez izleniyor. Ve ayda yüz binlerce dolar kazanıyor. Siz de kazanabilirsiniz. Biliyorum hepiniz YouTube'dan dolar kazanma hayali kuruyorsunuz. Ama kamera karşısına geçemem, montaj bilmiyorum, animasyon yapmak çok zor diyorsunuz. Haklısınız, zordu ama artık değil. Siz sadece klavyeden hikayenizi yazacaksınız. O size saniyeler içinde kurgulanmış görselleri ayarlanmış hazır bir video verecek. Ve en can alıcı nokta ne biliyor musunuz? Bu araçlar normalde paralıdır veya çok az deneme hakkı verir. Ama bugün size bu aracı nasıl sınırsız ve ücretsiz kullanabileceğinizi Türk işi hillesini göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Hazırsınız, çayınızı kahvenizi alın, başlıyoruz. Önce şu adrese gidiyoruz. videoinu.com. Sayfa açıldığı zaman Start for Free sekmesine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yukarıdan sağ tarafta login bölümü var. Ona tıklıyoruz. Ve işte en önemli yeri. Gmail hesabınızla da girebilirsiniz. Ama biz bedava bedava her gün kredilerini kullanmak istiyoruz. En aşağıda sign in yazıp, özür dilerim, sign up yazıp. Şimdi siteye girmeden, kayıt olmadan Google'de şunu yazıyoruz. Temp email. Temp email ne demek? Yani sahte email. Kaç site geliyor? İkinci siteye gidiyoruz. Tempmail.io. Buradan bir ayarlar var. Kendiniz istediğiniz adresi yazabilirsiniz. Mesela biz burada BasitYZ ve doğum tarihimi <laughs> yazıyorum. Ve sonra siteye dönüyorum. Bir nickname yazıyorum. Sonra nickname'den sonra e-mail'e ona yapıştırıyorum ve kodu gönderiyor. Temp Mail sitesine dönüyoruz. Burada biraz beklemeniz lazım. Yani hemen de göndermezse biraz beklemeniz lazım. Arada refresh şeyine tıklamanız lazım ki gönderse belli olsun. Evet, gördüğünüz gibi ya bu nasıl bir reklamlar ya <laughs> sayfanın üstünde, Allah Allah. Gördüğünüz gibi kodu kopyalıyoruz ve siteye dönüyoruz. Orada yapıştırıyoruz. Sonra hemen Create Account üstünde tıklıyoruz. Ve işte sonuç, siteye girdik, üye olduk. Burada kaç soru sizden soruyor. Normalde random tıklayın gitsin. Yani çok önemli değil. Gördüğünüz gibi site açıldı ve farklı farklı bölümleri var. Biz bu konuda, bu videoda Story to Video bölümünde işimiz var. Story to Video'ya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi kendisi de öğretiyor. Gördüğünüz gibi tıklıyorsunuz. İlk önce öğretiyor ne yapmanız lazım. Hepsini öğretiyor. Mecburen bu sınavı da geçmemiz gerekiyor. Kendi hikayemizi vermeden önce. Next, next. Hadi, hadi çabuk. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok güzel animasyon yapıyor. Fazla anlatmaya gerek yok gördüğünüz gibi. Şuradan style'ları seçiyorsunuz, müzik seçiyorsunuz, altyazı seçiyorsunuz. Sonra videoyu generate yapıyor ve hazırlıyor. Ama gelelim biz kendi hikayemize. Ben mesela Nasreddin Hoca'dan örnek bir hikaye vereceğim. Bakalım nasıl yapar. Evet, hikayemi şurada yapıştırıyorum. Create tıklıyorum. Biraz bekliyoruz. Ve Nasreddin Hoca, Children Paying Child. Ya çok güzel çizmiş Nasreddin Hoca'yı <laughs> eşeğiyle. Gerçekten güzel çizmiş. Ve sonraki bölüme gidiyoruz. Yani oradan değiştirebiliyorduk. Ama ben beğendim. Siz sonra kendi denemelerinizde değiştirebilirsiniz. Şurada 6 tane sahne hazırlamış. Bu 6 tane sahneyi teker teker animate düğmesine tıklıyoruz. Teker teker. Hepsini belli bir zamanda hazırlıyor. Sonra bittiğinde next sekmesine tıklıyoruz. Evet, şimdi son sahne ve bitti. Next tıklıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi cover title, yani title'ın başlangıcı, subtitle, alt yazı fontunu seçiyoruz ve müzik, altyapı müziği. Böyle fon bir müzik olsun, eğlenceli bir müzik olsun ben seçiyorum. Ve sonra generate. Biraz bekliyoruz.
Ya bu arada gerçekten yapay zeka çok geliştiriyor, çok güzel şeyler geliyor. Video yapmak artık çok kolay olmuş. YouTube'da çalışmak çok kolay olmuş. Arkadaşlar, bu fırsatları kaçırmayın. Hem de biz size bedava bu sitelerden nasıl işletmesinizi, nasıl işlemenizi bedava öğretiyoruz. Gördüğünüz gibi video hazır. Çok güzel.
Hoca and the Whistles.
Çok güzel ama Nasreddin Hoca'ya Nasreddin Hoca diyor <laughs> İngilizce.
Nasreddin Hoca sets off for the market, riding his donkey through the bustling village square. All the children excitedly shout for Hoca to buy them whistles from the market.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz hazır oldu. Şimdi siz böyle videolar yapabilirsiniz. Kendi istediğiniz hikayeler, kendi istediğiniz senaryoları görsel videoya, animasyon bir videoya çevirebilirsiniz. Hem de bedava. Bu taktikle ki öğrettik size. Siz bedava sonsuz video yapabilirsiniz. Hemen YouTube kanalını açın ve başlayın işe. En yakın zamanda emin olun ki başaracaksınız ve monetize olacaksınız ve ayda dolarlık para gelir edirsiniz. Umarım ki beğenmişsiniz. Bu dersimizi de yine beğenmişsiniz. Yine de ben özür diliyorum. Eğer ki şivemde hata varsa, konuşma şivemde. Umarım ki beğenmişsiniz. Sorularınızı yorumlarda yazın. Hepsini okuyacağım ve cevap vereceğim. Bir dahaki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Yapay zeka ile olun. BasitYZ kanalından hoşça kalın.